Tekrardan ön yüzündeyiz arkadaşlar. Hemen şuradan ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra saymaya başlıyorum düz örgü ile. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ajur artışı yapıyorum. Sol şişimde bakın ters ilmeğime yakın olan iki düz ilmeği sola yatırarak kesip bir tane ters örgü, devamında hemen ipimin yönünü değiştirip ilk iki ilmeğimi sağ düz olarak kesiyorum. Böylelikle karşımda bir ajur arttırması, bir düz ilmek, bir ters ilmek, bir düz ilmek kalmış oluyor. Tekrardan ajur artışı yapıyorum. Saymaya başlıyorum düz ilmeklerimi. bir, iki, üç, dört, beş. Ajur artışı yapıyorum. İlk iki ilmeğimi sol şişimdeki sola doğru kesiyorum. Bir ters ilmek. Tekrar sol şişimdeki ilk iki ilmeği sağ tarafa düz ilmek şeklinde kesiyorum. Bir tane arttırıyorum ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz ilmek şeklinde örüp arka yüzde bütün ilmeklerimi gelişine göre örüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi tıpkı şurada şu sıramızda olduğu gibi bu sıramızda ortaladık. Yani şuradaki ilmeklerimiz, düz ilmeklerimiz beş ilmek olup e, sağında ve solunda ajur olup ya da e, ters ilmeklerimizin yanında birer düz ilmek kaldığı zaman anlayacaksınız ki model ne yapacak? Toplanan açılmaya başlayacak. O yüzden arka e, sırayı da tamamlayıp modelimizi değiştiriyoruz. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Hemen şöyle bakıyorum ve kontrol ediyorum. Tam orta kısma gelen düz ilmeğim şurada. Ee, ben ne yapacağım? Birinci ve ikinci ilmeği keseceğime göre e, modelim yukarıya düzgün çıkabilmesi için bir tane gizli arttırma yapacağım alana geliyorum. Hemen bir tane gizli arttırmamı yapıyorum. Devamında iki ilmeği birlikte sola yatacak şekilde kesiyorum. Burada ajurumu göstermeme gerek yok. Zaten kenar kısmında olduğum için. O yüzden ajur artışı değil de gizli ilmek artışı olarak atıyorum ilmeğimi. Bir tane düz ilmek örüyorum. Sol şişimdeki iki ilmeğimi hemen sağa yatırarak bir düz ilmek kesiyorum. Hemen bu sefer arttırmamı yapıyorum.
Ajur arttırmasını. Şimdi yapacağım işlem iki tane düz ilmek örmek. bir, iki. Tekrar düz ters ilmeğimi yukarıya taşıyacağım için bir tane ters ilmek çalışıyorum. Birinci ve ikinci düz ilmeklerimi örüp devamında bir tane ajur arttırması yapıp sol şişimdeki ilk iki ilmeği önce sola, sonra bir tane düz ilmek örüyorum. Daha sonra da devamındaki ilk iki ilmeği sağa yatacak şekilde kesiyorum ki buradaki düz ilmeklerin baklava dilimini almaya başlasın. Bir tane ajur artışı yaptıktan sonra hemen buradaki ters ilmeğime kadar iki tane düz ilmek örüyorum. Bir, iki düz, devamında bir ters ilmek. Tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum. iki düz ilmek. Bir tane ajur artışı. Tekrar yapacağım işlem sol şişimdeki ilk iki ilmeği sola kesmek. Bir tane düz ilmek. Sol şişimde üç ilmeğim kaldı. Baştan ilk ikisini sağa doğru kesiyorum. Tıpkı başta yaptığım gibi en başta. Ve bir tane gizli arttırma yapıyorum. Son ilmeğimi de düz örüp arka yüze böylelikle geçmiş oluyorum. Bakın şu şekilde. Bir, iki tane baklava dilimimiz şu anda bir, iki, üç oldu. Şimdi şurada yapacağımız işlem, şuradaki yapacağımız işlem, şuranın tam çaprazı olduğu için şurayı anlatırken aslında şurayı şöyle yapıyor olacağız. Bakın şu şu aslında aynı her şeyle, sadece biraz yerleri farklı. Orası kafayı karıştırıyor olacak muhtemelen. Ee, hemen anlatıma devam edelim. Arka yüzü de örelim. Ön yüzde görüşelim. Evet arkadaşlar, tekrardan ön yüzdeyiz. Şimdi yapacağımız işlem, hemen ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi burada düz ördüm. Şu şekilde. Üçüncü ilmeğim için ajur artışı yapıyorum ve üç ilmeği birlikte kesip tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrardan bir artış yapıyorum. Hemen bakıyorum. bir, iki, üç tane düz ilmek öreceğim. bir, iki, üç düz ilmek, bir ters ilmek. Devamında üç düz ilmek, bir, iki, üç düz ilmek, bir ajur artışı, üç ilmeği birlikte örüyoruz düz ilmek olarak. Tekrar bir ajur artışı, üç tane düz ilmek, bir, iki, üç, bir tane ters ilmek, tekrardan üç tane düz ilmek, bir, iki, üç, bir tane ajur artışı, üç düz ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar bir ajur artışı yapıp iki düz ilmek örüyorum. Modelimiz bu şekilde. Şimdi yapacağımız işlem tıpkı bu sırada olduğu gibi ne yapacağız? Buradaki e, düz ilmeğimizi, pardon ters ilmeğimizi düz ilmeğe çevirmiştik. Burada da düz ilmeğimizi ters ilmeğe çevirmiştik. Şimdi tıpkı başladığımız noktaya gelmiş gibi olacağız. Hemen buradaki sırayı buraya çalıştıracağız. Dilerseniz sizlerle beraber orayı da çalışalım ve modelimizi şöyle bir göz atalım. Şimdi tekrardan ön yüzdeyiz bildiğiniz gibi. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeği için bir tane gizli arttırma yapıyorum. Şimdi buradaki düz ilmeğimi ters ilmeğe çevirebilmem için ne yapmam gerekiyor öncelikle? Sol şişimdeki birinci ve ikinci ilmeği birlikte sola kesmek gerekiyor. Şimdi sola kesiyorum. Sola kestikten sonra buradaki düz ilmeğimi ters ilmek olarak çalıştırmam gerekiyor ki modeli çaprazlayacağım. Tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. Bu sefer sol şişimdeki ilk iki ilmeği sağ tarafa doğru kesmem gerekiyor. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Devamında bakın e, ters ilmeğime kadar olan yerde bir ve iki ilmeğim var. Hemen bunları iki tane düz ilmek olarak çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra bir tane ajur artışı, yani şişimin üstüne doluyorum. Sol şişimdeki ters ilmeğimi düz ilmek olarak örüp tekrardan bir ajur artışı yapıyorum. Devamında birinci, ikinci ilmeği düz örüp bir, iki ilmeği düz örüp sol şişimdeki ilk iki ilmeği önce sola kesiyorum.
Düz ilmeğimi hemen ters ilmeğime çeviriyorum. Tekrar sol şişimdeki ilk iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Devamındaki bakın iki tane düz ilmeğim var sol şişimde. Gene bunları düz örüp bir tane ajur artışı yapıyorum. Karşıma çıkan ters ilmeği hemen düz ilmek olarak örüp devamında bir tane ajur artışı yapıp iki ilmeği düz örüyorum. Sol şişimde kalan ilk iki ilmeği önce sola, daha sonra düz ilmeğimi ters ilmeğe çevirip sol şişimde kalan ilk iki ilmeği sağ kesiyorum. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Son ilmeğimi düz örüp bu sırayı böylelikle bitirmiş oluyorum. Şimdi mantığımız şu. Şurada başladığımız gibi açmış olduğumuz düz ilmekleri burada kapatmıştık biliyorsunuz. Tekrardan bu tarafta açtığımız ilmekleri bu tarafa doğru kapatacağız. Yani aslında şurada gözüken iki tane motifi bu sefer sadece şuraya taşımış olacağız. Hemen dilerseniz hızlı bir şekilde oraları da geçelim. Tekrar ön yüzdeyiz arkadaşlar. Hemen yapacağımız işlem gene aynı. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Hemen bir tane gizli arttırma yapıyorum. Çünkü eksiltme yapacağım her seferinde biliyorsunuz. Sol şişimde kalan ilk iki ilmeği sola doğru kestim. Kesmelerimin olduğu alandaki hemen ilk ilmeğim biliyorsunuz artık ters ilmek olarak benim karşımda. İpimin yönünü değiştiriyorum. Sol şişimdeki iki ilmeği hemen sağa doğru düz kesiyorum. Devamında bir tane düz ilmeğim kalıyor. Hemen bir tane ajur artışım. Toplamda bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Devamında tekrar bir ajur artışım var. Bir düz ilmek örüyorum. Sol şişimdeki iki düz ilmeği birlikte sola yatacak şekilde bir tane ters ilmeğim. Hemen ipimin yönünü değiştiriyorum. Sol şişimdeki ilk iki ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum arkadaşlar. Şöyle son düz ilmeğim, bir tane ajur artışım, hemen üç tane düz ilmeğim.
Bir ajur artışım, bir düz ilmek örüyorum. iki düz ilmeği sola yatacak şekilde kesiyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Sol şişimdeki ilk iki ilmeği sağa yatacak şekilde kesip bir tane gizli arttırma yapıp düz ilmeğimi kesiyorum. Hemen arka yüze geçeceğiz şimdi. Bakın modelimiz zaten kendini iyice göstermeye başladı. Birazdan kapanış yapacağız. Tekrardan örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Devamında hemen bir tane gizli arttırma yapıp sol şişimizdeki ilk iki ilmeği sola yatırarak kestik. Bir tane ters ilmek ördük. Sol şişimizde kalan iki düz ilmeği artık sağa yatırarak kestik. Bir tane ajur artışı yaptık. Toplamda beş ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir ajur artışı. Sol şişimde iki tane düz ilmeğim var. Sola yatırarak kestim. Bir tane ters ilmeğim var. Sol şişimdeki iki düz ilmeği sağa yatırarak kestim. Bir ajur artışım. beş tane düz ilmeğim. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrardan ajur artışı. Tekrardan ilk iki ilmeği sola yatırarak kesip bir tane ters ilmek, sağ, sol şişimdeki iki tane düz ilmeği sağa yatırarak kesiyorum. Bir tane gizli arttırmam var ve iki tane, bir tane son ilmeğimi de örüp bu sırayı bitiriyorum. Arka yüzde şimdi yapacağım işlem şu. Bütün ilmeklerimi normal gelişini örmek. Şimdi burada yaptığımız çalışma aslında bitti. Sizlere hem modelin kaydırmasını rahatlıkla anlattım. Hem burada hem burada nasıl çalıştığını gösterdim. Şimdi buradan itibaren artık sizler kendi başınıza modelinizi ne yapacaksınız? Ee, sağa ve sola taşıyacaksınız. Çünkü ortadaki alan bitti. Şimdi yapacağımız işlem artık ön tarafta yapacağınıza inanıyorum. Çünkü model kafanıza oturduğu zaman sorun olmayacak. Kısmet olursa hırkamıza başlayacağız. Herkese kolay gelsin.